Mutfağa ilgisi olan, okuduğu bir tarifte geçen ve bildiği her bir terimi öğrenmek isteyen ve belki de en önemlisi her zaman yaptıklarından çok daha lezzetli yemekler hazırlamak isteyenler bu videoya. Bugün belki de adını sıkça duyduğunuz ama ne olduğunu tam olarak bilmediğiniz, belki de nasıl uygulandığını öğrenmek istediğiniz mutfak terimlerinden söz ediyoruz. Sizi mutfağınızın şefi yapacak o mutfak terimlerini yakından tanıyalım. 1. Mizanplas. Aslı Fransızca olan ve dilimizde fonetik olarak çevrilerek mizanplas olarak anılan bu terim, kısaca her şeyi yerli yerine koymak olarak tanımlanıyor. Bir başka ifadeyle bir yemeği hazırlamaya başlamadan önce o yemek için kullanacağınız tuzdan tavaya dek tüm malzemeleri, araç ve gereçleri kullanılacak hale getirmeniz, hazırlamanız, mizanplasınızı tamamladığınız anlamına geliyor. 2. Torşon. Yine aslı Fransızca bir sözcük olan, fonetik çevirisiyle dilimize geçen torşon, ilk kez duyanlar için ilginç gibi gelse de aslında temelde kendisi bir çeşit bez. Profesyonel mutfaklarda torşon ismiyle anılan bu mutfak bezleri mutfak önlüklerine takılıyor. Kuru ve temiz olması, dayanıklı malzemeden yapılmış olması büyük önem taşıyor. Şef ve aşçıların bir tanesi mutfak önlüğüne takılmak şartıyla en az 2 adet temiz, kuru torşonun bulunmasına dikkat ediyorlar. Torşonlar çoğunlukla sıcak tava ve tencereleri tutmak ve bir yerden bir yere taşımak için kullanılır. 3. Mühürleme. İsmine çok aşina olduğunuz mühürleme tekniği, başta etler olmak üzere bazı yiyeceklerin yüksek ısıda kısa sürede hızlı bir şekilde ısıya tabi tutulması anlamına gelir. Bu işlem için mutlaka ısıyı eşit dağıtan bir malzeme kullanmanız önerildiğinden demir ya da ızgara izli, kalın tabanlı bir döküm tava kullanabilirsiniz. Bir tarafını mühürlediğiniz yiyeceğin diğer yüzünü de mutlaka hızlıca mühürlemelisiniz. Mühürleme işlemini yapmanın temel amacı, et ya da pişireceğiniz diğer yiyeceklerin suyunu içinde tutmasını sağlamak ve bu sayede lezzetini kaybetmemesinin önüne geçmektir. 4. Mantolama. Pişirme teknikleri arasında en çok bilinen ve uygulananlardan bir diğeri ise mantolamadır. Kısaca tavada pişirilecek olan yiyeceklerin tereyağıyla kaplanmasına mantolama denir. Bunun için tavaya eklediğiniz tereyağını eridikten sonra bir kaşıkla pişirdiğiniz yiyeceğin üzerinden gezdirmeniz gerekir. Tereyağını kolayca kaşığa almak içinse tavayı hafifçe eğebilirsiniz. En çok et ve deniz ürünleri pişirilirken kullanılan bu teknik için tereyağını birkaç kez ürününüzün üzerinden gezdirmeniz ve her yerinin tereyağı ile kaplandığından emin olmanız yeterli. 5. Roux. Tıpkı mizanplas gibi aslı Fransızca olan bu sözcük dilimize fonetik olarak çevrilerek roux şeklinde anılıyor. Anlamı ise tereyağı ve unun kavrulmasıyla oluşturulan sosun temelini oluşturan kıvam şeklinde geçiyor. Yani aslında tereyağı ve unun doğru miktarlarda kullanılması ve kavrulmasıyla birlikte oluşturuluyor denilebilir. Bu teknikte un ve tereyağını eşit miktarda kullanmanız, unun kokusu çıkana dek kavurmanız ve tabii ki unun topaklanmamasını sağlamanız büyük önem taşıyor.
Bize daha aşina olan meyhane şeklinde de anabileceğiniz bu temel sos, beşamel sos gibi sosların temeli olarak sıklıkla kullanılmaktadır. 6. Bağlama. Bağlama hem tatlıları hem de sosları olduğundan çok daha kıvamlı hale getirmek için kullanılan bir teknik. Birçok kişi bu tekniğin ismini bilmese de mutlaka kullanıyor. Çünkü özellikle çorbaların kıvamlandırılmasında da çok sık başvurulan bir yöntem. Bağlama için nişasta, krema ve yumurta başta olmak üzere ekmek içi ya da yoğurt gibi malzemelerden yararlanabilirsiniz. Bağlama işlemini yaparken soğuk sıcak dengesini iyi sağlamak, bağdaştırıcı olarak ekleyeceğiniz nişasta, yumurta, krema gibi malzemeleri ölçülü kullanmak da büyük önem taşıyor. 7. Terletme. Daha çok et yemekleri hazırlanırken kullanılan terletme yöntemi, patlıcan ve soğan gibi sebzelerin etle hemen hemen eş zamanlı pişmesini sağlıyor. Elbette kıvam konusunda da ortak paydada buluşuyorlar. Sebzelerin çok az miktarda suyla yumuşayana dek pişirilmesi anlamına gelen terletme işleminde kısık ateş kullanmanız ve tencere ya da tavanızın kapağını kapalı tutmanız büyük önem taşır. 8. Çektirme. Az önce tatlı ya da sosları daha kıvamlı hale getirmek için bağlama yönteminin kullanıldığından bahsetmiştik. Sırada ise çektirme var. Çektirme, sıvı besinlerin ısıya maruz kalarak kıvamlı hale gelmesine deniyor. Burada anahtar ipucu ise çektirme işleminin tahta kaşıkla yapılması gerektiği. Zira bu sayede kıvam kontrolü daha kolay sağlandığı gibi aynı zamanda buharlaşma sürecinde de zaman kazandırıyor. Blanch etmek, dilimize ağartma ya da şok haşlama olarak çevrilen ama özellikle profesyonel mutfaklarda blanch etmek olarak anılan bu işlem, sebzelerin hem renklerini hem de besin değerlerini kaybetmeden değerlendirmek için kullanılıyor. Blanch etme işleminde sebzeler çok kısa bir süre kaynar suya atılıp hemen ardından bir süzgeç ya da el kevgiri yardımıyla kaynar sudan çıkarılıyor ve hızla içi buz dolu soğuk suya atılıp soğutuluyor. Özellikle taze fasulye, brokoli, bezelye gibi renklerini kaybetmeye çok yatkın yeşil sebzeler için kullanılan bu yöntemle sebzeler hem canlı renklerini hem de içerdikleri besin değerlerini korumuş oluyor. 10. Ganaj. Ganaj, pastacılık sektöründe sıkça kullanılan kek, pasta gibi tatlıların üzerine yayılan bir çeşit çikolata kreması. Ganajı diğer çikolata soslarından ayıransa pürüzsüz ve pırıl pırıl parlayan bir yapıda olması denilebilir. 11. Kloş. Yine mutfak terminolojisinde bilinmesi gereken terimlerden bir diğeri ise kloş. Fransızcadan çevrilen kloş, tabak kapağı anlamına geliyor. Yemeklerin üzerinin kapalı getirilmesi için kullanılan bir kelime olduğunu da ekleyelim. Paslanmaz çelik, cam, hatta plastik gibi farklı materyallerden yapılabilir.
Paslanmaz çelik olanlar genelde ana yemek gibi sıcak sunulan yemeklerde kullanılırken, cam olanlar pastacılık sektöründe pasta, cupcake, kek, makaron gibi daha şık görünümlü yiyecekler için tercih ediliyor. Özellikle şık otellerin restoranları tarafından da oda servislerinde tercih edilen kloşlar, yiyeceğin servise gidene dek soğumasını, aynı zamanda üzerine kir, toz, saç gibi dışarıdan gelebilecek zararlı maddeleri engellemek için kullanılıyor. 12. Çop etmek. İlk kez duyanlar için belki farklı gelse de aslında bu terim doğrudan İngilizce'de yer alan chop fiilinden geliyor ve çok basit bir şekilde doğramak anlamında kullanılıyor. Bu işlem için elbette sadece doğramak dememiz yeterli olacaktır ancak profesyonel mutfaklarda çalışmak istiyor ve endüstriyel mutfaklarda çalışma hayatıyla ilgili kendinizi geliştirmek istiyorsanız bu terim de aklınızın bir köşesinde bulunsun.